Herkese selamlar. Açık alandaki videolarımız gelmeye devam ediyor. Bugün itibariyle toprak hazırlığımızı bitirdik. Dikimlere başladık. Şu tarafta toparlak patlıcanlar, şurada sivri patlıcanlar var. Bugün meyve fidanlarında sulama ve gübreleme yapacağız. Şu an filizlerimiz bayağı büyüdü. Şunlar kayısılarımız. Şuradakiler kiraz çeşitleri. Filizler yaklaşık olarak on beş santim civarı oldu. Havalarda yağmursuz gitti. Bu yüzden ilk sulamayı ve gübrelemeyi yapacağız. Kirazlar da şöyle. En iyi gelişenler hünnaplar oldu. Önceki videolarda sanırım söyledim. Bu sene buralına patlıcan dikimi yapacağız. İlerleyen senelerde ise sadece turp, kereviz gibi ürünler ekmeyi düşünüyoruz. Şunlar da hünnaplar. Onlar da gayet iyi filiz verdi. Şöyle hepsini göstermeye çalışayım. Bu sene bunları dallandırmasını yapıp ileriki sene meyve yatırmayı düşünüyoruz. Şu anlık renklerimiz gayet yeşil. İlk sene olduğu için herhangi bir kimyasal gübreye gerek yok. Sadece sıvı solucan gübresi yeterli olacaktır. Şu an şuradaki tam yirmi santim sürgün yapmış. Şöyle tam bir karış. Gübrelemeyi de iki yüz litre suya bir litre sıvı solucan gübresi yapıp koyup sulamayı düşünüyoruz. Kedimiz de geldi. Bu arada bu kediyi buraya salmışlar. O da artık bizim bahçenin üyesi oldu. Şuradaki gelişim çok iyi. Şunu da tek dala düşürüp sadece ana dalı bırakacağız. Gübrelemeye geçeyim. Şöyle şurada bir tane iki yüz litrelik su varilimiz var. Sıvı solucan gübremiz var. Bu varilin içerisine bir litrelik sıvı solucan gübremizi döküyoruz. İyice bir homojen karışım için mutlaka karıştırmak gerekli.
Solucan gübresi alırken mutlaka Tarım Bakanlığı onaylı olmasına dikkat edin. Çünkü merdiven altı üretim yapan bayağı firma var. Para verip rezil olmamak gerekli. Solucan gübresine daha çok humik fulvik asit olduğu için daha değerlidir ilk yaş fidanlar için. İlerleyen zamanlarda iki üç sene sonra kimyasal gübre kullanılabilir. Şöyle bir tane de on litrelik kabımız var. Kabımızı dolduruyoruz. Her bir fidana yaklaşık olarak on ila on beş litre bu karışımdan veriyoruz. Şöyle bir durumdan bahsedeyim. Tarlamızı sürmüştük. Şu ağacın etrafı otlu kaldı. Bunları kesinlikle kuruyken çekmiyoruz. Kuruyken çektiğiniz zaman bunları kökler hava alır. Ağacın kökleri. Bu yüzden bu şekilde sulama yapıyoruz. Yaklaşık bir saat sonra da buradaki otları kopartabilirsiniz. Bu sayede ağacın kökleri hava almaz. Sizin için de sıkıntı yaratmaz. Bu işlemi iki üç ay boyunca yaparsak fidanlarımız rahat rahat hızlı bir şekilde gelişmiş olur. Hepsini şöyle göstermiştim. Geneli bayağı filizlendi. Sadece bir tane eksiğimiz olmuş. Onu da sınır otlarını temizlerken kesmişiz. Gübremiz bu şekilde. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.